Hocam bu gece bu işi bitireceğim.
Dikkat et, sağa dön.
Ne duruyorsun? Geri. Sa- sakin ol. Ne istersen yaparım, sakin ol. Hayır, hayır. Eli. Eli.
Sen babamın arkadaşı mısın?
Eli.
Anneme bir şey yapma.
Eli.
Bak. Hadi. Arabaya bin hadi. Canımızı da vermeden gidelim buradan. Eli'yi sonra alırız.
Nereye gidiyoruz? Ninemlere mi gidiyoruz? Niye konuşmuyorsun?